Ah, uyanma zamanı. Bugün baya bir yapıcı işim var. Bebek bakım evine gidip pandanın bana emanet edeceği çocukları almam lazım. Evet, günaydın. Arkadaşlar, sabah kalkar kalkmaz ilk olarak elimi ve yüzümü yıkıyorum tabii ki de. Bugün size anlatacaklarım var. Arkadaşlar, Panda bebek bakım evinde yepyeni bir işe girdi. Ve bugün izinli. O çocukları da bana emanet edecek ve ben de bugün ilk defa oyunda bebek bakmaya çalışacağım. Panda'nın söylediğine göre bebekler çok ama çok yaramazmış. <laughs> Aman Allah'ım. Onlarla ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ama sizlerden de bir isteğim var. Bu tarz hikayelerin devamını istiyorsanız başında, yani videonun en başında like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, çok geç olmadan gitsek iyi olacak. Koltukta da oturduk ve dinlendik. Şimdi buzdolabından yemeğimi alayım. Yemeğimi yedikten sonra hemen yola çıkmalıyım. Tamam, şimdi aşağı inme zamanı. Çocuklar bu evi var ya kesinlikle dağıtacak ya. Belki de akıllılardır. Belki de akıllı çocuklardır, bilmiyorum. Tamam, bilgisayardaki işlerimi de halledeyim. Okey. Araştırmalarım var arkadaşlar. Arabam rüzgarı daha da hızlandırmak için büyük bir çalışma yapıyoruz. İşte rüzgarım burada. Özlüyorum ya. Başka bir oyuna girdiğimde Brookhaven'daki rüzgarımı özlüyorum gerçekten. Tamam, şimdi bebek bakım evine doğru gidelim. Rüzgar çok hızlı bir arabasın. Allah'ım gene vurduk ya. Her videoda şu arabayı bir düzgün süre süremiyorum yani. Tamam, işte geldik. Panda içeride sanırım. Panda! Ana çocuğa bak yanında. Bunlar sanırım benim bakacağım çocuklardan bir tanesi. Hey, bu küçük kıza bak. Yaramazmış.
Panda abi, panda abi bana oyun açar mısın?
Bak küçük kız, bir rahat dur ya. Beni mahvetti, bilgisayarımı bozdun. Panda ve küçük kız. Panda ne haber? Geldim. Dostum sen yandın dostum.
Bu kim, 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 bu kim?
Merhaba, benim adım Eron Papi ve ben bugün size bakıcılık yapacağım. Küçük erkek kardeşim nerede? Dostum ben bilgisayardaki işlerimi bitirdim dostum. Şimdi çıkıyorum, bundan sana emanet dostum. Dostum bir gün boyunca bak, tamam mı? Aman Allah'ım, çok yaramaz görünüyorlar. Brookhaven'da hiç çocuk bakmamıştım. Dostum yaparsın be dostum. Gezdir dostum, yemek yedi dostum. O kadar dostum, yarın alırım. Tamam okey. Hadi sen işlerini hallet, merak etme. Aklın burada kalmasın, çocuklara ben bakarım. Pekala tamam. Küçük kız sanırım ismin Ece. Nasılsın, iyi misin?
Abi daha kardeşimi görmedin sen. Ehehehe, o çok akıllı.
Kardeşin nerede? Hadi o da gelsin. Ya kızım ne yapıyorsun? Ece bu yaptığın neydi böyle? Aman Allah'ım, bu çocuklar çok yaramaz arkadaşlar. Bunlarla biraz uğraşacakmışım gibi geliyor yani bana. Keşke en baştan bu işi hiç kabul etmeseydim. Acaba nereye kaçtı? Bebek bakım evinin içine bakar mısınız? Ne kadar çok labirent var. Rengarenk. Buralardan geçip sonra bir de dışarı çıkıyorlar bunlar arkadaşlar. Ece, Panda orada daha yeni gidecek galiba. Panda'ya şimdi bunları versem mi vermesem mi anlamadım ya. Dostum duydum seni dostum. Benim işim var dostum, sen bakacaksın. Ben gidiyorum o zaman Ece. Geliyorsan gel, gelmesen gidiyorum. İşte böyle gelirsin Ece. İşte böyle gelirsin. Hadi kardeşin nerede?
Bu nasıl bir çocuktur ya?
Bu kim? Yeni bakıcımız mı? Ehehehe.
Hoş geldin.
Panda abi izinliymiş, Ahmet bizi ona emanet etti. Abi uslu durmamızı istiyor.
Eee abi araban güzelmiş. Kaç basıyor bu? Kaç para bu? Eee son hızı kaç acaba? Bir tur sürebilir miyim? Bakabilir miyim? Abi adın ne senin? Sen kimsin?
Ne kadar çok soru sordun sen ya. O kadar çok soru sordun ki yani gerçekten de arabamız iki yüz elli basıyor. İsmi Rüzgar. Ee, lütfen çocuklar arabaya binebilir miyiz?
Abinin arabasından istiyorum.
Anneme söyle alsın. Ehehehe senin sürmeye boyun yetmez bile.
Sen öyle san Ece, bak süreyim de gör.
Allah seni ne yapmasın ya. Arabamı vurdun ya. Rüzgarımı vurdun. Allah'ım nasıl bir çocuksun sen. Dur.
Abi bir daha yapmam, söz veriyorum.
Dur. Dur öyle bırak. Öyle bırak.
Bir daha yapmam, söz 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 söz.
Öyle bırak. Tamam sadece önüme düşün tamam mı? Şimdi ayarlardan omzuma çıkmayı yapacağım. Omzuma çıkmayı kabul et. Ece sen de gel yanıma. Gel hadi çabuk. Bakın çocuklar sizlerle ben böyle yapamam yani. Omzuma çık Ece sen benim yanımda yürüyeceksin. Bak eğer ki yaramazlık yaparsanız sizi hiçbir yere götürmem bak oyun aletlerine falan tamam mı? Şimdi sizi ilk dondurmacıya götüreceğim. Dondurmacıdan sonra da eğer uslu durursanız oyun yerlerinde götürürüm. Uslu duralım ama. Hadi atla. Bunları ilk olarak bir dondurmacıya götüreyim arkadaşlar. Bir dondurma yesinler. Ondan sonrasında da zaten direkt eve götürürüm. Yarın da götürüp pandaya teslim ederim. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şehrin en iyi dondurmacısına geldik. Buradanın dondurmaları mükemmel. Hadi çocuklar dondurma yeme zamanı.
Ben vanilyalı istiyorum. Sonra çikolatalı, muzlu, karamelli, hepsili.
Ya hepsini saydın.
Abi ben dondurma dükkanını istiyorum. Her gün yiyebiliriz böylece. Ehehehe. Şaka yaptım abi, sadece vanilyalı olsun.
Ya bu çocuk. Ya Ahmet sen çok komik olduğunu falan mı düşünüyorsun oğlum ya? Hep şaka yapıyorsun evladım. Tamam oturun. Adam akıllı dondurma yiyeceğiz. Başım şimdiden ağrımaya başladı bile size söyleyeyim yani. Şimdiden başım ağrıyor.
Abi senin adın Heron Papi mi?
Evet benim adım Heron Papi doğru.
Abi Harika Panda kanalın mı var?
Aynen Harika Panda kanalı var. Orada YouTube video çekiyoruz, Roblox falan.
Abi sen git dinlen, biz otururuz burada, merak etme.
Tamam ben gidiyorum tamam mı çocuklar? Siz burada oturun dondurmanızı yiyin. Tablette Ahmet oyun oynasın. Açın Brawl Stars falan oynayın. Yani bir şeyler yapın. Ben yandaki oyun alanına geçeceğim ve birazcık nefes almak istiyorum. Adam akıllı dondurmanızı yiyin lütfen. Aman Allah'ım Panda bu çocuklarla nasıl bir gün geçirip de uğraşabiliyor gerçekten anlayamıyorum arkadaşlar. Oh be birazcık oyun oynama zamanı.
Ben abinin arabasına bayıldım. Onunla bir tur atacağım, gelmek ister misin?
Olur, zaten canım da gezmek istemişti, hadi gidelim.
Ya şu oyunu oynamaya bayılıyorum ya. Rüzgar? Allah'ım bunlar gene arabayı çalmışlar. Alo. Küçük çocuklar arabayı bırakın. Aman Allah'ım arkadaşlar geri geri gidiyorlar. Lütfen oğlum çarparsın arabayı. Daha yeni Nurullah abiyle yaptık. Arabayı vurdu. Arabayı vurdu. Ahmet, Ece durun. Ahmet, Ece durun. Ben bu çocukları nereden aldım ya? Sizi götürüp iade edeceğim anne. Kırdın arabayı Ahmet. Ne yaptın? Binin şu arabaya lütfen ya. Bir daha da asla yaramazlık yapmayın sizi. Bir daha dondurma yemeye falan da götürmeyeceğim zaten. Bakın evimde uslu durun, tamam mı? Bu ev çok değerli bir ev. Bir sürü şey var. Araştırmalarım falan var.
Oo eve bak be. Abim benim be. Abi sen süper kahraman mısın? Bu ev ne?
Değilim ama karıştırma.
Abi kardeşime dedim ki bir daha asla yaramazlık yapmaz, merak etme. Evin çok güzelmiş, Wi-Fi şifresi ne?
Tamam bak uslu uslu durun, tamam mı? Burası burası öyle sizin karıştırabileceğiniz bir ev değil. Bak bilgisayar sistemleri falan var. Son teknoloji bir araştırma yapıyoruz. O gördüğünüz kırmızı arabayı hızlandırmak için bir Ar Ge çalışması yapıyoruz. Tamam mı? Bir şey yapmayın Ece. Erkek kardeşinin sahip çık. Bu normal bir çocuk değil. Bu normal bir çocuk değil.
Acıktım, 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 acıktım.
Tamam. Ben sadece bilgisayarda işlerimi halledeceğim. Siz de uslu uslu oturun, olur mu? Tamam mı?
Şimdi evi gezeceğim. Ev çok çılgın görünüyor.
Daha fazla yaramazlık yapma Ahmet. İnşallah videona like atarlar abi, seni çok sevdim.
Ya oğlum ne yaptınız ya? Ya sadece birazcık oturmuştum burada ya. Arkadaşlar evi yaktılar bunlar. Oğlum Ahmet sen yandın. Abi nasıl bir çocuksunuz siz ya? Evi yanıyor, evim yanıyor ya. Ben size dedim ki bu evde bir şey yapmayın ya. Evde çok değerli eşyalar var söylemiştim. Hızlıca söndürmem gerekiyor. Hızlıca söndürmem gerekiyor. Aşağı in. Aşağı in, çabuk in, çabuk in. Bilgisayarlar gitti, bilgisayarlar gitti, bilgisayarlar gitti. Hadi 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 hadi. Oo söndü Allah'ım, söndü. Sonunda söndü.
Abi aşağıda oda buldum. Orada ne var?
Ya sen aşağıdaki gizemli odayı niye kurcalıyorsun? Ya ne yapıyorsun evladım? Sakın buradaki kasaya gelip de içinden para aldığımı söyleme. Ahmet. Kasayı falan açtın mı oğlum? Kasayı açmamış arkadaşlar. Çocuğa bak, sen bu gizemli yeri iki dakika içerisinde nasıl keşfedip de buldun ya? Kasadan uzak dur Ahmet. Yukarı çıktı inşallah. Heh, tamam buradaymış. Durun artık. Burada yatacaksın Ece. Ahmet'e de sol tarafta bir tane yatak yeri yapacağım. Sabah da sizi götürüp teslim edeceğim. Ahmet sen de burada yatıyorsun oğlum. Adam akıllı uyuyun bak. Adam akıllı uyuyun. Ben böyle bir çocuk görmedim ya. Umarım adam akıllı uyursunuz.
Günaydın. Hepinize günaydın. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Sonrasında ben işe gideceğim. Alo. Ahmet, Ece. Uyanın artık hadi çocuklar. Nasıl kahvaltıyı beğendiniz mi? <laughs> Çok lezzetli kahvaltı hazırlarım. Afiyet olsun çocuklar, afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi onları burada bırakacağım ve benim işe gitmem gerekiyor. Allah'ım umarım geldiğimde sorun olmaz. Sonra da onları götürüp pandaya teslim edeceğim. Bir iki saat sonra falan panda gelir büyük ihtimalle. Gerçekten de arkadaşlar çocuk bakmak çok zormuş ya. Sürekli yaramazlık yapıyorlar ve onlarla sürekli uğraşmak gerçekten çok zor.
Şu eve bak, kesin içeride elektronik alet vardır. Burayı soyarsam zengin olurum, zengin.
Aşağıdan bir ses duydum. Kesin hırsız girdi eve.
Ne hırsızı Ahmet, eşya düşmüştür.
Ben gidip bakacağım. Bakalım aşağıdaki kimmiş? Dur bir dakika, bu seslerde ne? Bu adam da kim böyle? Olamaz, abimin evine hırsız giriyor. Buna asla izin vermemeliyim. Eve hırsız girmiş. Buraya gelmesine izin vermemeliyiz. Her zamanki taktiğimizi yapalım.
Ne olamaz. Tamam hadi onu avlayalım. Her şey hazır. Buraya geldiğinde neye uğradığına şaşıracak.
Aha, bir asansör. Yukarıda çıkayım, oradaki televizyonları alırım. <laughs> Bu evden çıkınca zengin olacağım. Ahu. Olamaz, bu ev tuzak kaynıyormuş. Olamaz. Elektrik çarptı.
Ehehe, bizim olduğumuz bir evi asla soyamazsın. Şimdi polisi arıyorum.
Aferin çocuklar size. Düş bakalım önüme hırsız. Şimdi hapisi boyladın.
Tamam. Ve geldik. Oh be, evimdeyim sonunda. Çocukları hazırlasam iyi olacak. Panda birazdan almaya gelecek onları. Ya da ben götüreyim ya. Bebek bakım evinde bırakırım direkt. Çık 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 yukarı. Aman Allah. Bu ne abi?
Abi eve hırsız geldi ve biz de onu yakaladık.
Ne bu ne?
Evet, onu yakaladık ama biz gitmek istemiyoruz. Sana çok alıştık.
Gideceksiniz arkadaşlar.
Abi ben yakaladım, taktik yaptım.
Aferin Ahmet sana. Eve hırsız girdi ve siz de bu düzenekleri falan mı hazırladınız? Mükemmelsiniz gerçekten de. Evimi alt üst ettiniz. Şimdi sizi götürüyorum çocuklar. Hadi hazırlanın. Hadi arabada bekliyorum. Onları pandaya bırakacağım arkadaşlar. Brookhaven'da çocuk bakmak gerçekten de çok zormuş. Bu arada bunu söylemek istiyorum. Evet ki böyle iki yaramazsa çok zor. Hadi çocuklar. Gitme zamanı. İşte panda orada. Panda daha gelmemiş galiba. Hadi gelin. Ya ben de size alışmıştım. Çok tatlısınız ama artık sizi bırakma zamanı. Gerçekten de. Dostum selamun aleyküm. Dostum ne yaptılar? Çok akıllılardı ya. Dostum değil mi? Çok akıllılar dostum. İnanılmaz akıllılardı panda. Evimi yaktılar, arabamı kaçırdılar. Başıma gelmeyen kalmadı. Dostum Allah seni ne yapmasın. Dostum olsun olsun bir şey olmaz. Ben çocukları bıraktım ve gidiyorum. Çocuklar da sana emanet. İşimi görevimi başarıyla yaptım. Evime hırsız girmiş, düzenek hazırlamış, hırsızı yakalatmış. Dostum Ahmet Ahmet çok fena, o çok yaramaz. Ahmet ve Ece gerçekten ailesine Allah sabır versin. Allah sabır versin ailesine. Gerçekten de ben gider panda. Dostum hadi görüşürüz. Arkadaşlar görev başarıyla tamamlandı. Ece bay bay. Şimdi oyun aletlerinin olduğu yere gideceğim ama önce rüzgarla biraz gazlamak istiyorum arkadaşlar. Birazcık gazlama zamanı. Woohoo! Sonraki bölümlerde rüzgarı biraz daha modifiye edip güçlendirmeye ve hızlandırmaya çalışacağız. Rüzgar üstünde yapılacak işlerimiz var arkadaşlar. Ve dünya yarışı da çok az kaldı. Yakında başlayacak. Brookhaven'da dünya yarışı olacak. Bakalım o yarışta şampiyon olabilecek miyiz? Uy. Tamam, birazcık oyun oynayacağım arkadaşlar. Bebek oyunu falan. Bakalım hangi bebek oyununa gireceğim. Hadi görelim. Arkadaşlar Who's Your Daddy'ye girdim ama Roblox versiyonu. Şimdi evin içinde saklambaç oynuyoruz ve evin içine hızlı bir şekilde saklanmam lazım. Yürü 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 yürü. Birazdan babalar gelip bizi yakalamaya çalışacaklar ve babalara yakalanmadan iyi bir saklanmam gerekiyor. Bu oyunu hatırlayanlar var mı? Çok eskiden oynamıştık. Makinenin içine girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Allah'ım birazdan babalar gelecek. Bu makineye de giremiyorum. Küçük kardeşim dur küçük kardeşim. Potanın içine girebiliyoruz mu? Aha potanın içine girdim ama babalar beni burada bulur. Aslında topların arasında kamufle olabilirim ama neyse. Çabuk çık buradan, çabuk çık. Tamam, dolapların içine girme fikri bence de çok mantıklı. Tamam işte burada bekleyelim. Belki yakalanmam arkadaşlar. Babalar geliyor mu bakalım, geliyorlar sanırım. Eğer yakalanmazsak arkadaşlar kazanacağız. üç bebek kaldı. Ya hayır, yakalandım ya. Gördüler beni abi. Dakikasında yakaladılar. Helal olsun. Yürü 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 yürü. Saklanan bebekleri şimdi bulacağız.
Bakayım neredeler? Kesin burada bir tanesi vardır. Bak kesin buradan geçmiştir. Bakıyorum. Aha içeride bak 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 bak. Orada bekliyor bak bak. Bak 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 bak. Üç bebek kaldı, yakaladım. Bakın Who's Your Daddy ile aynı, sadece Roblox versiyonu. Tamam, burada bebek yok, havalandırma. Zaten ben oradan geçemem. Oo, ışıkları falan da yakıp söndürüyoruz. Çok güzel oyun. Tamam. Mutfak dolaplarının içine bakalım. Buraya girmiş bir bebek olabilir bence. Yo, burada da yok. Banyoda mı? Yok, banyoda da yokmuş. Bir de buraya bakalım. Hmm, burada da yok. Ee bebekler nerede? İki tane bebek kaldı. İki tane bebeği bulamıyoruz şu an arkadaşlar. Koltuğun arkasında yok. Arada yok. Her yere bakmam lazım. Buraya mı girdin? Yok, burada da yok. Nerede bu bebek ya? Tamam, yatak odasına saklandın o zaman. Bunun içine mi girdin? Neredesiniz bebekler? Bir tane bebek kaldı. Bir tane burada yakalanmış. Son bir bebek var. O nerede acaba? Kesin dışarıda. Suyun içine falan mı atladı bakayım. Hayır, suyun içinde de yok. O zaman buraya mı girdin? Hayır, burada da yok. Ee bebekler nerede? Aha, yakalanmış. Açlık oyunlarında en son kalan bebek kazanacak. Savaş çıktı şu anda. Ve ben daha elime hiçbir şey alamadım. Nasıl takacağız? Takamıyorum abi, takamıyorum. Heh. Çatal aldım abi. Ben de çatalla dalacağım. Balyozla kılıçla dalanlar falan var. Vur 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 vur. Hadi. Aha, elime kılıç geldi. Bebeklerin savaşı. <laughs> Çok iyi. En son kalan benim olmam lazım. En güçlü bebek benim. Oha, etrafı kırdık. Savaş yaptığımız arena kırıldı. Gel buraya Berat. Berat'ta tava var. Gel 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 gel. Hadi. Tamam, yakalandı. Bu çocuk kaldı. Onu da yakalarsam oyun bitecek. Hadi hadi hadi. Hadi. V S atıyoruz şu an. Abi ben öldüm. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayelerin devamı için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.